Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoyu çekmemizin amacı Engin Maharetler hesabımıza göstermiş olduğunuz ilgiye bir teşekkürdür. Ee, bu kanalı aslında açmamızın nedeni diğer uğraştığımız hidrojen yakıt tasarruf sisteminin e, reklamını yapabilmekti. Ama sonrasında hobi olarak işte ağaç oyma işleriyle uğraşıyorum. E, kendi arabamın tamiriyle uğraşıyorum. Birçok el aletlerini kendim yapmaya çalışıyorum. Böylelikle de e, bu kanalda birçok yayın oluşturabiliyoruz. Bunların içerisinde en çok tutulanlardan bir tanesi bu altta çalan şarkıyla birlikte e, altmış sekiz yapımı bir film olan Vesikalı Yarim filminin içinden ayırıp e, özel sahnelerini seçtiğim bir tane video vardı. Şu an dört yüz elli beş yüz bin civarında bir izlenmesi var. E, dolayısıyla hepinize teşekkür ediyorum. Bazı örnekleri de gösterebilirim. Şöyle e, bir arkadaşım sayesinde yeni pipo yapma işine başladık. İşte en son yaptıklarım arasında şöyle bir şey var. E, şöyle kutuyla da gösterebilirim. Çakmak yeri, sıkıştırma aparatı, iğnesi ve kazıma aparatıyla farklı şeyler oluşturmaya çalıştık. Beğeniniz, beğenilerinizi ve e, desteklerinizi esirgemediğiniz için de tekrar çok teşekkür ediyorum.
Gözyaşların boşuna, düşmem artık peşine. Gözyaşların boşuna, düşmem artık peşine. Yansın yüreğin yansın, şimdi de bende sıra. Yansın yüreğin yansın, şimdi de bende sıra. Kalbimi kıra kıra bıraktın bir hatıra.